Bir adam karısıyla birlikte geldi ve güvenlik görevlisi onları selamladı. Sonra adam güvenlik görevlisine maaşını verdi ve karısıyla birlikte uzaklaştı. Güvenlik görevlisi paraya baktı ve dedi ki, ayın bitmesine daha on gün var ama bey maaşı şimdiden verdi. Sonra o adam ve kadın arabanın arkasına saklanıp sessizce güvenlik görevlisini izlemeye başladılar. Kadın fısıldadı. Gördün mü? Sana söylemiştim, açgözlülük kalbine girecek, bu bütün parayı alıp kaçacak. Adam dedi, iki dakika ver, görelim. Güvenlik görevlisi dikkatle parayı saydı ve dedi, benim maaşım on bin ama onlar yirmi bin verdiler. Tekrar sayarak doğruladı ki gerçekten on bin fazlaydı. Adam yavaşça dedi, ben ona güveniyorum, hile yapmayacak. Ama güvenlik görevlisi düşünmeye devam etti. Onlar maaşı zaten on gün önce vermişti. Şimdi neden fazladan on bin veriyorlar? Eğer bilerek verselerdi bir şey söylerlerdi. Acaba bunu geri mi vermeliyim yoksa sessizce saklamalı mıyım? Kadın dedi, o mutlaka parayı alıp gidecek. Sonra güvenlik görevlisi karısını aradı ve dedi ki, patron yanlışlıkla fazladan on bin verdi, geri mi vereyim yoksa saklayayım mı? Karısı dedi, geri verme hatası yapma. Sessizce sakla, bu evimizin masraflarında işimize yarayacak. Güvenlik görevlisi dedi, haklısın, böyle bir hata sık sık olmaz, ben sessizce saklayayım, onların çok parası var ve bizim ihtiyacımız var. Sonra düşündü, hayır, eğer bunu fark ederlerse beni hırsız sanacaklar ve işten atacaklar, bu riski almayacağım. Telefonu kapattı ama açgözlülük kalbine girmişti. Eğer on binini alırsam ne olur ki, erzak alabilirim ve karımı dışarı çıkarabilirim ama yakalanırsam. Kadın dedi, eğer güvenlik görevlisine yüz fazla versen bile saklar, bu tam on bin, o mutlaka saklayacak. Güvenlik görevlisi çok düşündü ama karar veremedi, parayı cebine koydu ve oturdu. Bir süre sonra o adam ve kadın geri geldiler. Adam dedi, endişeli görünüyorsun, her şey yolunda mı? Güvenlik görevlisi dedi, evet, her şey yolunda. Adam dedi, hayır, yüzünde korku var, mesele ne? Sonunda güvenlik görevlisi cebinden parayı çıkardı ve dedi, bana on bin yerine yirmi bin verdiniz. on bini saydı ve geri verdi. Sonra dedi, yanlışlıkla fazladan para verdiniz ve gittiniz. Kanım dondu, neden böyle yaptınız? Karar veremiyordum. Saklayayım mı geri vereyim mi? Sonra düşündüm, bu benim param değil ve Allah her şeyi görüyor. Bu yüzden geri vermeye karar verdim. Adam gülümseyerek dedi, evet, biz bilerek fazladan on bin verdik, biliyor musun neden? Güvenlik görevlisi dedi, neden? Adam dedi, biz üç ay boyunca dışarıda olacağız, evde değerli eşyalar var, eğer bir şey çalınırsa çok zararımız olurdu. Seni sınamak istedik. Kadın dedi, sence güvenlik görevlisine gözümüz kapalı güvenebilir miyiz? Ya bir şey çalarsa? Adam dedi, uzun süredir bizimle, böyle bir şey yapmaz. Kadın dedi, kör güven akıllıca değil. Ya bir gün bir şey alırsa? Adam dedi, eğer ona şüpheyle bakıyorsan önce onu sınayalım. Bu yüzden bu dürüstlük testini yaptık. Güvenlik görevlisi dedi, hanımefendi, eğer buradan çalarsam bana bir daha kim iş verir? Biz fakiriz ama dürüstüz. Arkadaşlar yorumlarda yazın, güvenlik görevlisi parayı geri vererek doğru mu yaptı? Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın.